Kardeşim annem işi aldı. Evet aldı ya. Haberleri izlek mi? İzlek. Kardeşim haberlere baktım. Ne olmuş? Kaybolmuş. Hadi biz de birazcık gezelim. Bir şeyler düşünelim. Babamızı da doğru uzak bir yere götürdük. Onu da bir şey yapmasın diye. Dıt dıt. Hayırdır oğlum siz? Sen kimsin lan? Ben robotum. Onun robotu. Dur. Ben bunu kullanmam. İşte. O ne? Aa, düşürdüm. Ya salak mısın sen ya? Ver bakayım şunu. Bunu böyle. <laughs> Allah! Allah! Çarpıldım. Tamam. Şu da gitsin. Tamam. Kurtulduk ondan da. Selam çocuklar. E abi sen ne arıyorsun burada? Çocuklar size bir şey söyleyeyim. Annenizi ve babanızı kurtarmak istiyorsanız alın bunu. Bu ne? Bu ne? Ne yapayım oğlum bunu? Yapın işte bir şeyini. Size bir şey göstereyim. Bakın bu kapı sihirli. Bir de düşmesi. Açıldı. Oo, bu kapıdan geçince ne oluyor? Geçin işte, hadi eyvallah. Hiç de güvenmiyorum ama neyse. Geçelim bakalım. Beni de bekle. Aa. Aa, abi. Asker abi. Ben de sizi bekliyordum çocuklar. Asker abi bize böyle bir şey verdi. Bak ona dikkat et. Ne çok çok dikkatli kullanmalısın onu. Evlat. Ne de bu? Bak çarpar. Güçlü bir şey bu. Size o Apple abi verdi değil mi? Evet, o Apple abi verdi. İyi tamam.
Şimdi ben size bir şey vereceğim. Bununla bas. Aa. Bu ne de? Elektrik çarpmaz. Dur. Kendime de basayım. Tamam. Abi peki ya şimdi ne yapacağız? Bakın şimdi değil, orada gelen düşmanlara karşı kullanın onu. Robotlara karşı mı? Dıt dıt dıt. Aha da oradalar. Gelin bakalım buraya. Gerçek kardeşimi de getirdim. Ya bir durun neyin? Ya. <clears throat> Ah. Kolum. Ha, ha, ha. Alalım şunu. Hayır. Kolum iyileşti. Ah. Ah. Şunu da basayım. Şunu da bas. Kardeşim. Evet, bunlar gitti. İşte yendik robotları. Aa. Abi sen de bundan bas. Vallahi. Tam iyi bir bastık. Çocuklar ya. Siz büyümüşsünüz. Abi biz birazcık büyüdük ha. Vallahi büyümüşsünüz ha. Böyle kocaman olmuşsunuz. Abi biz artık normal insan boyuna vardık. Neden peki? Abi bu geçici bir süreliğine. Oraya girdiğimiz yerde şey oldu. Oradaki biri bize geçici süreliğine uzunluk verdi. İyi uzunsunuz biraz. Ama geçici süreli. Yani her an geçebilir. De bu yanıyor abi. Bir şey olmaz. Hadi ben savaşa gidiyorum. Aha da robotlar da geliyor.
Geliyoruz. Siz hayırdır? Aa. Aa. Oh. Adamlardan yağ çıktı. Makine yağı. Adam değil de robot bunlar. Robot çok pu. Sen şöyle kafana. Gel şimdi senin de kafana. Tamam. Bunlar gitti. Şunlar da gitsin artık. Tamam. Aa! Ana. Aa! Aa! O ne ne? Aa! Taşıyamıyor. Salak. Taşıyamıyor ki. Yeter lan. Git. Al bu silahını da. Allah Allah ya. Aa! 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 O kim lan? Göreceksiniz oğlum. Göreceksiniz. Aa! Ona basmam şey olmuş da silahım yanıyor. Aa, ayağım. Topuğuma sık. Aa! Buna işlemiyor. Geçici bir süreliğine bir şey oldu. Al. Hop pu. Pu. Tamam. Görürsünüz lan siz. Hop. Oh.
Oh. Oh vallahi billahi. Lan ne yaptın? Ah pırtladım. Oh. Lan sen robot değilsin. Aha he. Aha. Sen kimsin lan? Pırtladım biraz ya. Neyse. Alın size molotof. Aa. Alın size ikinci molotof. Aa. Üf. Aa. Çok kötü kokuyor. Iy, şu kokuyu da temizle. Iy, kokuttu ya. Bok gibi kokuyor. Ya ses de dağılmadı. Osuruk. Pırtladı bu. Aa, çıkın, çıkar beni. Gel lan buraya. Kardeşim. Bunu atıyorsan kafasına belki şey olur. Çocuğum ne yaptın? Gelin buraya. Hayır bomba. <laughs> Abi aldı, kaç kaç. Ay Aa kardeşim. Bırak lan kardeş. Ahahaha. İçime aldım sizi de. Nasıl lan? Git lan buradan. Oh. Şunlar da bir gitsin ya. Aa kardeşim yine gitti. Ah. Zorluyorlar ya. Şunlar da yok edek. Oh. Lan. Abi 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 özür dilerim. Çık lan içinden. Aa, abi. Abi vallahi. Abi vallahi şaka yaptım. Siz neden hasar yemiyorsunuz? Neden içine girmiyorsunuz bunun? Biz girmeyiz. Ver. İçindeki herkesi şuraya çıkarayım, hop. Çıktı. Herkes evine yolladım. Şimdi seni de şöyle. Ya da dur, bu asayı direkt yok edek. Bu asa çok tehlikeli bir şey.
Şimdi son sözünü söyleyeceksin. Abi. Aa! Ah! Aa! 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 Abi vallahi şaka yaptım abi. Annemize de çıkardım. Şimdi kalk lan. Adam gibi savaş. Aa, aa, aa. Kan kaybediyorum. Aa! Orama sapladı. Aa! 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 Benim iki canım var. Aa, zehirli iğneymiş bu. Ah, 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 ah. Ah, ah, atamadı ki. Aa, attı. Aa, aa. Of, şapkam korudu beni. Canım şapkam, bir gün işe yarayacağını biliyordum. Aa, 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 siz kazandınız. Kafasına tükürdüm. Şimdi bunu şey yapacağız. Evet. Yok, yapmamıza gerek kalmadı. Bu pis bal kabağından kurtulduk. Bu da neyse. Aa, şeyin mermisidir. O ne lan? Ayı kapanı düşüyor. E biz bundan nasıl kurtulacağız? Hop. Of, zeka ama zeka zeka. Zeka kardeşim valla. Evet kardeşim. Biz yakında küçülürüz artık. Evet. Ondan da kurtulduk. Bir şey diyeceğim. Ne? Melonistan'ı bir gezmeye gidelim mi? Türkiye'den. Evet, Melonistan'a gidelim. Melonistan'ı çok merak ediyorum. Memleketimiz. Acaba Melonistan nasıl? Şunu da alalım. Al kardeşim ok. Aa, aa. Kendimiz. Neyse ben ne gidiyorum? Kendimi sildim ya. <laughs> Melonistan'ı kurtarmaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, uzaktan kontrol ediyoruz bunu. Şimdi Melonistan'ı yaramaz çocuklardan kurtaracağız. İki tane çocuk yola çıkmış. Onları da öldürelim. Onlar da katılacaktır.
Hemen yola çıkmalıyız. Aa, aa, aa kardeşim. Aa. Oh, oh. Biz size bir şey yapmadık. Yapmayın lan. Yapma lan. Efendim kaybettik. Şeyi kaybettik. Ah. Yaramaz bebelere katılamayacaksınız. Ne yaramaz bebelere ya, biz Melonistan'ı gezmeye geldik. Sizin donlarınız farklı. Siz o yaramaz çocukları, yaramaz çetesi gibi yani bebe çetesi gibi değilsiniz. Biz bebe çetesine gitmiyoruz ki. Biz Melonistan'a gezmeye geldik. Bunlar bir şey yapacak oğlum. Onlarla görüşecek. Bir saniye. İnşoksi'nin evrenine gelmiş bunlar. Bunları buradan çıkarmalıyız. Bunlar üyeye katılırsa vallahi içimizden geçerler. Bunların çok güç, akıllı olduğunu duymuştum. Hadi neyse biz gidelim. Aynen hadi. Melonistan'a gezelim. Evet arkadaşlar, sonraki bölümde gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye bye.